Hoş geldiniz. Zihnimizin nadiren anlatılan bazı çalışma prensiplerini listeledim. Popüler bilim deneyleri anlatan NatGeo'daki Zihin Oyunları programı şimdi anlatacağım deneyler olmasa da tam bu ayarda beynin işleyişini çözümleyen psikolojik deneyler anlatıyor. Bu tarz deneyler hoşunuza gidiyorsa o programı izleyebilirsiniz. Ben eskiden çok izlerdim. Tavsiye ederim. Eğer bu tarz popüler bilim program veya belgesellerinin özellikle meraklısı değilseniz bu tarz deneyleri duymama şansınız çok yüksek. Çünkü pek okulda öğretilecek veyahut arkadaşlarınızdan duyacağınız türden deneyler değiller. Başlamadan önce eğer bu kanala abone değilseniz ve abone olursanız bana oldukça destek vermiş olursunuz. Böyle videoları sizler için yapmaya devam ederim. Uzatmadan başlıyorum. Maddelerimin başlıklandırmasını yaparken sırasıyla hangi konuda olduğunu ve o konudaki ilgili deneyin adını vermiş bulunacağım. Beyindeki prefrontal korteks mantıklı kararlar almakla sorumlu olsa da çoğu zaman bilinçaltı, duygular ve alışkanlıklar ön plana çıkarak kararlarımızı etkiler. Bu birçok durumda farkında olmadan kararlar almamıza neden olabilir. Tam olarak bunu anlatan bir deneyimiz var. bir. Karar verme. Iowa Gambling Task deneyi. Antonio Damasio'nun bin dokuz yüz doksanlarda gerçekleştirdiği Iowa Gambling Task deneyi duyguların karar verme sürecindeki rolünü gösterdi. Katılımcılar dört farklı sanal kumar makinesinden kart çektiler. İki makine riskli, diğer ikisi ise güvenliydi. Normal beyin işlevlerine sahip olanlar zamanla daha güvenli makineleri tercih ettiler. Ancak beyninde duygusal bölgesi hasar görmüş bireyler riskli makineleri tercih etmeye devam etti. Böyle bir deney bilgisi cebimizdeyken hayatımızla ilgili onlarca çok yerinde çıkarımlarda bulunabiliriz. Örneğin çoğu kişi için gereksiz bir risk olarak nitelendirilebilecek ekstrem sporlar gibi yaşam açısından belirgin riskleri bulunduran sporlarla uğraşanların bir kısmı beyninde duygusal bölgesi hasar görmüş kişilerdir. O yüzden kendilerini nedenini bilmedikleri bir şekilde bu tarz ekstrem sporlara çekilirken buluyorlardır şeklinde bu deneyden bir tümevarım çıkarmak yanlış olmaz. Sadece bir deney sonucunu bilerek bile bunun gibi pek çok doğru çıkarım yapabiliriz. Çünkü beynin işleyişini anlatan kritik bir deney. Bu deney karar verirken bilinçli düşüncelerin yanı sıra duyguların ve bilinçaltı süreçlerin nasıl devreye girdiğini ortaya koydu. iki. Zihin ve hafıza. False Memory deneyi. Elizabeth Loftus'un yaptığı bin dokuz yüz yetmişlerdeki bu deney yanlış anıların nasıl oluştuğunu gösterdi. E, katılımcılara hayali bir olay hakkında bilgiler verildi ve sonrasında bu olay hakkında ne hatırladıkları soruldu. Deneyin sonunda katılımcıların çoğu gerçekle hiç ilgisi olmayan detayları tırnak içinde hatırladı. Bu hafızanın ne kadar hatalı olabileceğini ve zihnimizin gerçek ile hayali karıştırarak yanlış anılar oluşturabileceğini gösteriyor. Loftus'un çalışmaları güvenilir hatıraların nasıl manipüle edilebileceğine dair önemli bulgular sunuyor. Bu ikinci maddemize ve deneyimize paralel hatırladığım bonus bir deney daha vereyim. Geçmişte yaşadığımız gerçek bir anıyı tekrar tekrar hatırlamak, o eski anımızı her geri çağırdığımızda daha da bozulmuş ve hatalı olarak hatırlamaya yol açtığı bir gerçek var. O anıya erişmek için tozlu raflardan her çıkarttığımızda o anının depolandığı nöral bağlantı üzerinde bazı bozulmalar yaşanıyor ve her seferinde o anı biraz daha çürüyerek daha yanlış hatırlanıyor. Ya bu yüzden geçmiş anılarınızı sık sık çağırmak farkında olmadan zihninizdeki geçmişinizi manipüle edebilir.
üç. Beynin sosyal etkileşime yatkınlığı. The Mirror Neuron System deneyi. bin dokuz yüz doksanlarda Giacomo Rizzolatti ve ekibi maymunlar üzerinde yaptığı bir deneyde beyinlerinde ayna nöronları adlı özel hücrelerin bulunduğunu keşfetti. Bu nöronlar bir hareketi yaparken ya da bir başkasının hareketini izlerken aynı şekilde aktif hale gelir. İnsanlarda da benzer bir sistemin olduğu gösterildi ve bu sosyal etkileşimlerin beyinde nasıl çalıştığını anlamamıza yardımcı oldu. İnsanlar başkalarının duygusal ifadelerini ve hareketlerini gözlemleyerek o kişilerin hislerini ve eylemlerini içselleştiriyorlar. E bu sistem empati, öğrenme ve sosyal bağ kurma gibi önemli süreçlerde kritik rol oynar. E bugün anlattığım bu deneylerden en çok duyma ihtimaliniz olan budur. Onu da ayna nöronlar anahtar kelimesini duyduğunuz içindir. E bu ayna nöronlar olayını günlük hayatta az önce de bahsettiğim sistem içinde gözlemliyoruz. Yani biz bazı kişilerin jest mimiklerini, anlık vücut postürlerini farkında olmadan kopyalayabiliyoruz. Veyahut diğerlerini istemleri dışında bizi kopyalarken fark edebiliyoruz. Mesela bunu bazı kişilerin size değer verip vermediğini anlamak amaçlı da kullanabiliyorlar. O kişilerin yakınına oturup arkanıza yaslandığınızda o kişi sizden sonra otuz saniye içinde aynı şekilde yaslanıyorsa, akabinde siz öne eğilip kolunuzu masaya koyduğunuzda yine kısa sürede kendisini eski pozisyonundan rahatsız hissedip farkında olmadan sizin gibi öne eğiliyorsa bu kuvvetli bir işaret olabiliyor. Ben bunu kontrollü olarak bizzat tatbik ettim. Tümden gelim yaparak sözüme değer verdiklerini zaten bildiğim kişiler üzerinde anlık postürümü sık sık değiştirerek beden duruşlarını sıkça manipüle edebildiğimi gördüm. Aslında bu tür zihin davranışlarını günlük hayatta oldukça sık deneyimleyebiliyoruz ama özellikle bu konularıyla durup ilgilenmemişsek bu davranışlarımızın bu tarz nadir anlatılan bir deneyleri de olduklarını bilemeyebiliyoruz. dört. İronik etki. Ironic Process Theory deneyi. bin dokuz yüz doksan üçte Daniel Wegner tarafından yapılan bu deney insanların bir şeyi yapmamaya çalışırken tam tersini yaptıklarını gösterdi. Katılımcılara bir metni okurken asla kırmızı renkten bahsetme gibi bir görev verildi. İnsanlar bu tür yasaklarla karşılaştıklarında kırmızı renk hakkında düşünmekten ve söylemekten daha fazla kaçamadılar. Bunun bir benzerini belki günlük hayatta şimdi ne yaparsan yap pembe bir fil düşünme şeklinde duymuş olabilirsiniz. Bu tarz bir yaklaşımın da perde arkası böyle bir deneye bağlı. Bu deney zihnimizin bazı istekleri ya da yasakları ne kadar çok düşünürsek onları o kadar güçlü şekilde yapma eğiliminde olduğunu gösteriyor. Zihnimiz yasaklanan şeylere odaklandığında bu düşünceler bizim için daha cazip hale gelir. Benim bu dördüncü maddeyi detaylı olarak anlattığım bir videom var. Başarıyı Sürdürmenin Altın Kuralı isimli. Orada sadece bu konuyu anlatıyorum ve başlı başına bu konuda yazılmış olan bir kitabı referans gösteriyorum. Bu durum sürdürme mentalitesi dediğimiz negatif senaryonun gerçekleşmemesine odaklanmanın, yani negatif hedefler koymanın oluşmasına yol açıyor. Bu hatalı düşünce tarzının detaylarını o videoda bulabilirsiniz. Bugün anlatacaklarım bitti. Bu deneyler zihinsel manipülasyon ve karar verme süreçlerinin bilinçli ve bilinçaltı düzeyde nasıl şekillendiğine dair derinlemesine anlayışlar sunuyor. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa ve henüz abone değilseniz kanalıma abone olup yorum yaparsanız algoritma kanalı daha fazla ana sayfaya çıkartabilir. Bu sayede daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Kanalımda bu tarz pek çok video mevcut. İlginizi çekerse beklerim.